TEKNOFEST İKA yarışması Tekirdağ'da gerçekleşecek. Tekirdağ'da TEKNOFEST İnsansız Kara Aracı yarışması gerçekleşecek.
Tekirdağ'da ilk kez TEKNOFEST insansız kara aracı yarışması düzenleniyor. Daha öncesinde bu tarımsal kara aracı yarışması olarak düzenleniyordu. Bu sene ilk kez Teknofest'te insansız kara aracı yarışması olarak Aselsan öncülüğünde düzenliyoruz. 28 takım var. Türkiye'nin dört bir yanından katılan yarışmacılarımız mevcut. 262 öğrencimiz şu anda misafir ediyoruz Tekirdağ'ımızda. Şu anda bu şekilde devam etmekteyiz. 3-7 Eylül tarihleri arasında 3 ve 4. Eylül daha çok prova şeklinde geçecek yarışmacılarımızın. 5, 6, 7 Eylül'de yarışmalarımız başlayacak. Bu şekilde devam edeceğiz. Herkesi şu anda buradaki alana zaten müthiş bir teveccüh var. Sağ olsun Tekirdağ halkımız Teknofest'i çok sevdi. Katılım çok güzel. İnşallah yarışmalar başladığında daha da ziyaretçi sayısının artacağını düşünüyoruz. Aselsan yetkililerimiz, TEKNOFEST Genel Sekreterimiz cumartesi günü burada olacaklar. 7 Eylül'de de bir ödül törenimiz olacak.